Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncularımız, bize ayıran çizgi dizisi başrol oyuncuları Ozan Dolunay ve Hazal Subaşı'nın çekimleri hazırlanırken görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, sizlerden yorumlarda Hazal Subaşı ve Ozan Dolunay'ın yepyeni görüntülerini, çekimlerde olan görüntülerini paylaşmamı istiyorsunuz ve ben de sizler için bu fotoğrafları derledim, topladım. Gördüğünüz gibi onlardan yepyeni çok güzel fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Ve arkadaşlar, onlarla ilgili çok güzel yepyeni videolar paylaşacağım. Bu videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.